Malumat Furuş'ta çok güzel bir pandemi hikayeniz var. Annenle terasta kaldın.
Terasta, evet. Ya bayağı, bayağı kaldık.
Anlatır mısın? Şimdi bulacağım ama sen anlatsan daha güzel olacak.
Vasistas tabir edilen hani o kapılar var ya.
Evet, üste doğru açılan balkon kapıları.
Ha, yani böyle V şeklinde.
Evet.
Balkona çıktık, annem de geldi. O zaman işte merdiven çıkabiliyordu. Düşün bak ne kadar zaman oldu? 4 sene oldu mu?
Oldu. Terasta mahsur kalmak. 3 Mayıs 2020.
Evet, evet 2020. Balkonu yıkayalım dedik çünkü yapacak hiçbir şey yok.
Sıkıldınız.
Yani o patchworkler yaptık, boncuklar dizdik. Yani yapmadığımız şey kalmadı. Devamlı bakıp bakıp eve sarıyorduk zaten.
Evet.
Ondan sonra balkonu yıkayalım dedik. Ya dedim balkon camını da yıkayayım ben. Lönk diye kapandı. Ve içeride hiç kimse yok. Gerisi kitapta aslında.
Ya ama
İtfaiye geldi.
dilini al <laughs> itfaiye.
Ceyda itfaiye geldi. Ve böyle maskeler takmışlar. Ben artık o kadar duruma yabancılaşmışım ki herhalde dumandan rahatsız olmasınlar diye falan. Yani maske, pandemi zamanı.
Evet.
Maske takıyorlar ve ben maskeye yabancılaşıyorum.
Evet.
Herhalde dumandan rahatsız olmamak için. Yani yangın var zannettiler, o yüzden takıyorlar diye. Bizi kurtarmaya geldiler falan. Böyle çok komik bir hikaye.
Ama dilin çok güzel. Ev haliyle yakalanmak fena şey. Dün annemle başımıza geleni anlatıyorum. Hava güpgüzel, benim teras lebi derya, nazarlardan uzak. Dedik madem ev kedisi günlerimiz, terasa yayılalım, güneşe verelim bedeni, alalım şu D vitaminini. Terası yıkamakla başladık işe. Annem de kenardan talimat veriyor, şöyle yap böyle yap diye. Terasın kapı camları kirlenmiş. Bir su tutayım dedim ama tutayım. İçeri su girmesin diye kapıyı kapadım. İyi halt ettim. Ya bu kadarını okuyacağım yani dili anlayın, çok eğlenceli. Tabii ben Hakuna Matata'yı benim yani şurada Hakuna Matata yazdığını görmüş olmalısın.
Aa, şimdi gördüm.
Tabii.
Aa, çok acayip.
Favorim Hakuna Matata olmuş oluyor böylelikle.
Aa,
Hatta bu sene defter getireyim ne getireyim Hakuna Matata yazan bir defterim vardı.
ha.
İlk kez sen yazacaksın. Üstünde böyle gümüş bir fil var ya yazarken zorlanırlar deyip Hakuna Matata defterimi bırakıp bu sabah
Niye üstünde yazalım? Bunun üstünde yazardık.
bu defter, evet işte şurada kocaman bir fil var.
Açardık, yazardık.
Şimdi bunu böyle çevirip burada yazılacak ya.
Ha, anla. Ne kadar düşüncelisin.
Evet hani dedim evet.
Yazardık. Keşke de onu getirseydin.
Sonra Hakuna Matata'yı görünce çok heyecanlandım ama olsun, bu da Hakuna Matata ülkesinden geri dönüşüm elde yapılmış kağıtları olan güzel bir defter.
<laughs> Ha, iyi, ne güzel. Süper.
İlk yazan da sen olacaksın. Şimdi tabii benim için kitabın arkasında yazanlar galiba maalesef geçerliliğini uzun süre koruyacak bir yazı. Dünyanın tüm yükünü şöyle elinizin tersiyle bir kenara itip biraz eğlenmeye ne dersiniz? Hemen endişelenmeyin canım, derdi tasayı elbet bir gün halledeceksiniz ama şimdi mola zamanı diye başlıyor. Evet, dert tasa bitmiyor.
Hiç bitmiyor, evet.
Peki sen mutluluğunu nasıl yakalıyorsun bunca şeyin arasında?
Yakalayabiliyor muyuz acaba? Şu anda benim en büyük mutluluğum ve hüznüm aynı zamanda tabii, annemle olmak.
Evet.
Onunla ne kadar olabilsem benim için çok büyük kazanç o. Çok da can sıkıcı olmak istemiyorum hep annemden bahsedip. Herkesin annesi var çünkü ama benim ne kadar düşkün olduğumu bildiğiniz için doğal olarak onu soruyorsunuz.
Tabii ki.
O yani benim şu anda en büyük mutluluğum annem. Yani ama tabii mutluluğu tamamen ona bağlamak da çok akıllıca bir şey değil. Bunu da kabul ediyorum.
Yo, dönemsel olarak bence bir şahsa bağlanabilir mutluluk. Niye? Nesi var ki bunun?
Tabii yani kimse kimseye ilelebet bağışlanmadığı için o yüzden dedim yani.
Tabii ki. Bir de tadını çıkardığın ve dediğin gibi hüznünü de mutluluğunu da şükrünü de ve keşkelerini de belki bazen ve Allah korusunları da bir arada yaşadığın bir zamansa mutluluk kaynağı kesinlikle sadece bu olabilir bence.
Ve evet, evet. Hı hı, hı hı. Evet.
Çünkü sen de çok güzel tanımlamışsın, hani mutluluk anlık bir şey gerçekten.
Evet, öyle. Hı hı, hı hı.
Sinan Canan çok güzel söylemişti onu. Mutluluk bence diyor, sen o anda bir şey istiyorsun, ihtiyacın olan bir şey geçiyor aklından ve hayat onu sana o an denk getiriyor.
Hı. Hı hı.
O karşılaşma ve o yaşanmışlık, o duygunun karşılanmasının adı mutluluk.
Hı hı. Çok doğru.
Dolayısıyla neden olmasın? Ben güzel buluyorum böyle şeyleri. Ama böyle hani tersten anlamak istesek her şeyi tersten anlama şansına da sahibiz tabii ki ama artık çok da ihtiyacımız yok sanki tersten anlamaya.
Hı hı. İllaki.
Bir sürü ters var çünkü.
Ters giden çok fazla şey var ve onların içinde yani başka dünya da yok.
Evet.
Yani kaçacak hiçbir yer yok.
Başka sen de yoksun.
Evet, sen de yoksun. Öyle. Biz de yokuz.